وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: الصلوات الخمس, beş vakit namaz. Akşam namazını kıldık, yatsı namazına kadar. Yatsı namazını kıldık, sabah namazına kadar. Sabah namazını kıldık, öğlen namazına kadar. Vel cum'atu ilel cum'a, ve bir cumadan diğer cumaya kadar. Ve Ramazanun ila Ramazan, bir Ramazan'dan diğer Ramazan'a kadar. Mukeffiratun ma beynehunne ize ijtunibetil kebair. Ravahu Müslim. Eğer büyük günahlardan sakınırsa diyor, büyük günahlardan sakınırsa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Küçük günahlara kefaret olur. Hatırlarsanız bir hadis-i şerif okumuştuk. Neydi o hadis-i şerif? Ya Tergib'de geçti veyahut da Riyazu Salihinde geçtiydi. Adamın biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geliyor. Diyor ki ya Resulallah, ya Resulallah ben bir kadını tuttum öptüm ya. Mahremi olmayan bir, haram olan birini. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duymuyor. Sonra namaz kılıyor. Sonra namaz kıldıktan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o biraz önce o soruyu soran kimdi diyor. Diyor ben diyeyim ya Resulallah, benim kefaretim ne? Ne yapmam gerek? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sen bizden namaz kılmadın mı? Kıldın. Öyleyse ona günahına kefaret olmuştur diyor. Bunun için ne diyor burada? Peygamber as-salavatul hams. Namaz, namazların arası. Yani namazlar onun için dinin direği arkadaşlar ya. Namaz onun için dinin direği. Yani sen bir günah işledin mi mesela öğlen namazını kıldın, günah işledin, ikindi namazını kılmadınsa ne diyordu yine daha önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her Müslümanın, hatırlarsanız gelin tacında, Tacül Arus kitabında hep yapmıştık. Her Müslümanın kalbinde şu Allah lafzı yazılı. Görüyorsunuz değil mi arkamdakini? Tam böyle bembeyaz yazılı. Fakat diyor kişi günah işleye işleye her gün oraya bir ne konur? Bir siyah bir damga vurulur. Günah işleye işleye, işleye işleye, işleye işleye, işleye işleye o bembeyaz olan böyle Allah lafzı simsiyah olur işte. Ondan sonra gördüğünden ibret almaz, duyduğundan ibret almaz. İşte namazlarına devam ederse o günah kondukça, siyah lekeler kondukça onlara kefaret olur, onlar silinir hemen. Onun için beş vakit namaz çok önemli. Gençler, bakın dinin direği oğlum. Hayatınızın en büyük düsturu olsun namaz ya. Sadece hocanız için kılmayın, babanız için kılmayın, ananız için kılmayın. Siz Müslümansınız, sizin üzerinize farz namaz ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? on yaşına geldikleri zaman kılmazlarsa gerekirse vurun ya.
Niye? Çünkü ağaç yaşken eğilir. Onun terbiyesini vermesi gerekir. Onu öğretmesi gerekir. Namazı kılmazsa işte bu günahlar ne olur? Günahlar üzerine katlana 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 hep insan bir çöküntü haline gelir.